Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes.
Ben Tunahan.
Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Tunahan, bu videoda ne yapıyoruz abi?
Bu videoda Huawei'nin oyuncu monitörü olan MateView G T'yi kutusundan çıkartıyoruz.
Hatırlarsanız kısa bir süre önce Huawei'nin bir etkinliği için Avusturya'nın başkenti Viyana'daydım. Orada mobil cihazlarla karşılaşmıştık. Burada da Huawei'nin artık farklı bir kategoriye yöneldiğini görebiliyoruz. Oyuncu monitörünü kutusundan çıkartacağız.
Evet, yakın dönemde de daha tasarımcılara yönelik, kurgu işleri yapanlara yönelik bir monitörünü burada konuk etmiştik. O da görsel anlamda oldukça başarılıydı.
Evet, gerçekten.
Bu modelde özellikle oyuncu özelliklerinden dolayı daha ön plana çıktığı için şahsen merak ediyorum.
Ondan dolayı da Tunahan'ı bu videoya konuk aldım. Biliyorsunuz oyun içeriklerimizi Tunahan kendisi üretiyor YouTube kanalımızda.
Zaten burada da oyun sistemimizin, test sistemimizin monitörü olarak artık bu monitörü kullanacağız.
Evet.
Oyun performansını da incelemesiyle birlikte sen artık izleyicilerimize ilerleyen dönemde aktarırsın.
Aynen.
Bu videoda sadece kutu açılışını gerçekleştireceğiz.
Aktarışı. Ve ilk izlenimimizi paylaşacağız aslında.
Tabii, evet.
O zaman ben burayı açıyorum.
Başlayalım. Bu arada boyutları itibariyle yani büyük bir monitör olduğu zaten belli. otuz dört inç boyutunda üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk çözünürlükte bir ekranımız var.
bin dört yüz kırk çözünürlüğün, evet.
Şöyle çevirelim istersen.
Şimdi abi bunu çevirmemiz gerekecek şöyle.
Şöyle. Şöyle. Çok da zorlamadı. Dediğim anda. Evet. Ben şöyle oturdum. Şunu çekebilmek adına.
Ve tamam. Ve ürün kutusundan çıkmış oldu. Şimdi bu kutuyu bir yok edelim.
Şöyle
Evet.
yok etme gibi yeteneklerimiz yok ama kenara kaldırabilirim. <laughs> Evet.
Şimdi abi büyük ihtimalle burası ön yüzeyi.
Ön yüzey. Çünkü kavisinden belli oluyor. Hemen şöyle çıkartalım istersen.
Evet.
Onu da kenara kaldırayım.
Ve monitörümüzün kendisi.
Evet.
Abi bence poşetini şuradan, şuradan şöyle alalım.
Alalım. Çıkartalım. Sen oradan tut. Üst kısmını da çıkartayım.
Şöyle tutalım.
Sen öyle koy.
Şöyle bir monitör kendileri. Arka tarafında da bir bar var abi. Yuvarlak bir bar.
Evet. Onu da hemen buradan kutu içerisinden çıkartalım.
Ama şunu bir kenara bırakayım en iyisi. Şöyle arkama bırakayım.
Tabii. Şöyle kutuyu çıkarttığım zaman hemen altında zaten bütün parçalar burada.
Aa evet. Direkt, direkt buraya düşmüş. Şu kutuya bakalım abi istersen ilk önce.
Tabii onu aç istersen önce. Orada neler varmış. Ben de istersen bir yandan bunları açayım.
Olur. Burada karşımıza ürünün enerji verimliliği ile alakalı bir katalog çıktı. G enerji sertifikasına sahip. En düşük sertifika birimi sanırım, yanlış görmediysem. Buradan devam ediyorum. Ürünümüzün DisplayPort kablosu. Ve burada bir alyan mı deniyor abi buna?
Evet.
Alyan çıkıyor. Bu büyük ihtimalle ikisini birbirini montajlarken kullanabileceğimiz bir alyan.
Tabii.
Poşetinden ondan dolayı çıkartıyorum şimdi.
Ben de ayağın alt kısmını çıkarttım. Bunun ayağın iki tarafında şöyle silikonlara yer verilmiş. Masanın üzerinde daha sabit dursun diye.
Büyük ihtimalle masada kaymasın diye, evet.
Onu ben şöyle hemen şu araya sıkıştırayım.
Ve şu an şarj adaptörümüz elimizde. Şarj adaptörü değil, pardon, güç adaptörü elimizde. Ve dikkat ettiğimiz nokta ne biliyor musun abi? Oyuncu monitörü U S B üzerinden, yani Type-C üzerinden güç alarak çalışacak.
Ve artık bütün cihazların bence tip C'ye bir standart olarak geçmesi gerekiyor ki yavaş yavaş bu geçişi görüyoruz. Bu monitörde de görmek güzel açıkçası.
Abi biliyorsan aslında Huawei önceki monitörünü de Tip C üzerinden e, çalıştırma yaptı.
Evet.
Yani aslında bir standarda dönüyor.
Zaten benzer aynı dönemde duyurmuşlardı monitörleri. Benzer standartları görmek şaşırtmadı. Daha fazla monitörde de görmek istiyoruz.
Ve şöyle bir aynen aynen şöyle bir durum var. Şimdi Apple'ın da yaşamış olduğu bir sıkıntı var mesela, belki görmüşsündür. İşte Lightning kullandığı için işte Avrupa Birliği tarafından, bir teknoloji komisyonu tarafından cihazların artık yeni nesil cihazlarda Tip C'ye geçmesi söyleniyor.
Hı hı.
Büyük ihtimalle Apple yeni cihazlarında da bizleri Tip C ile buluşturacak diye bu bilgiyi de ufak da olsa sizlerle paylaşmak istedim. Hemen ben de şu şarj adaptörünü kutusundan çıkartacağım.
Bir yandan ben de stand ayağının geri kalan kısmını, gövdeyi oturtacağımız kısmı çıkartmış bulunuyorum. Şöyle görebileceğiniz üzere. Dilerseniz bu monitörü VESA yüz çarpı yüz standartlarına uygun olan duvar veya monitör ayak askı aparatlarına da takarak kullanabilirsiniz. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Şöyle koyayım kenara. Birazdan kurulumunu yaparız.
Şimdi tam anlamıyla bütün poşetlerden kurtulduk.
Bir tek bir kablomuz kaldı burada.
Buradaki önemli nokta şu oldu. Kutudan sadece bir adet DisplayPort kablosu çıktı.
Bunun da bir nedeni var. H D M I iki nokta sıfır üzerinde sadece yüz hertz'e kadar bu çözünürlükte, yani üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırkta tazeleme hızı alabildiğiniz için monitörün tüm özelliklerinden faydalanabilen port da DisplayPort olduğu için DisplayPort kablosuna yer vermişler.
Mantıklı bir yönelim diye söyleyebiliriz o zaman.
Umarız ileride H D M I iki nokta birli modellerini de görürüz açıkçası.
Umarız. Çünkü artık sektör yavaştan o tarafa doğru kaymaya başladı biliyorsun H D M I iki nokta bir, evet.
Yeni nesil konsollar, R T X üç bin serisi ve A M D tarafına da R X altı bin serisi kartlarla birlikte artık H D M I iki nokta bir portları standart olarak hayatımıza girmeye başladı. Şimdi dilersen kurulumunu da yapıp şöyle bir ayağa kaldıralım monitörü.
Kaldıralım abi. O zaman şöyle yapalım. İlk olarak ben monitörü yaslayayım buraya.
Hatta ya monitörü yatırmayalım. Monitör yere değmesin. Şöyle durması daha iyi olacaktır.
Alttan sıkmamız gerekecek.
Evet, hemen altında bir alyan yardımıyla sıkabileceğimiz bir alan var.
Alyanımız kutudan çıkmıştı.
Şöyle kadrajdan çıkmış olmayayım.
Yeniden belirtmiş olalım.
Şöyle çevire çevire. Gayet de rahat döndü. Şöyle iyice sıkalım, sağlam olsun.
Çevir abi.
Şöyle çevirdiğimiz zaman
Şimdi
şöyle yan tutayım, ekranda da gözüksün istersen.
şuradaki dişlileri monitöre denk getireceğiz.
Hatta şöyle de yapabiliriz. Kameraya gözüküyor mu bilmiyorum ama ben de yardım edeyim sana.
Şöyle ve şu an
Evet. Klik sesiyle birlikte oturdu.
klik sesiyle beraber buraya oturdu ve, ve kilitlendi.
Evet.
Arkada bir e, dil var. Detay olarak göreceksiniz. Bu dile dokunduğunuz zaman o kısımdan kendini atacak.
Şöyle çevirelim istersen.
Çevirelim abi.
Bak evet, gördüğümüz bir eksi nokta hatta şimdiden kendi başına dönmüyor. Standla beraber dönüyor.
Evet, standla beraber dönüyor ama bunu dediğim gibi yine uygun bir aparatla o hareketi de kazanabilecek duruma getirebilirsiniz. Yükseklik ayarı var. Şöyle.
Bir de sanırım şu ayar var abi. Şöyle.
Evet, açı ayarı var. Yukarı ve aşağı olmak üzere.
Dikkatimi ne çekti şunu söyleyeceğim. Sen bana dedin ya stand kısmında kauçuklar var, kaymasını engelliyor.
Hı hı. Evet.
Döndürürken çok zorladı beni.
Ama genelde sabit kullanacağımızı düşündü herhalde. Zaten kavisli monitör, evet.
Aynen aynen, yok yani iyi tutuyor anlamında söylüyorum.
Kavisli monitörler genelde tam karşıdan bakma amacıyla böyle bir tasarıma sahipler. Standart bir şekilde böyle sabit durması da bence kullanıcıların yararına olacaktır.
Şimdi şöyle bir şey var. Huawei'nin kendi internet sitesine girip bakarsanız biz ne dedik buna? Karşıdan bakma. Bu ürünle beraber aslında iki tane daha alıp tam anlamıyla böyle üçlü bir monitör setup'ı kuran bir detay paylaşılmış orada.
Evet. Tabii.
Gerçekten çok iyi duruyordu.
Ya o bizim biraz hayallerimize kalıyor ama keşke öyle,
Türkiye koşullarında dolar, euro kuru maalesef bildiğiniz üzere uçtuğu için
aslında anlaşabilirsek öyle bir test sistemini firmalarla keşke burada öyle bir deneyimle size bir araba yarışı yapabiliriz.
keşke, keşke. Bunu iyi söyledim. Ben bunu bir not alayım, bir görüşelim.
Öyle incelemelerde falan güzel olur. Şimdi dilersen prize takalım. Görüntüsüne şöyle bir ön bakış atalım. Sonrasında zaten sen incelemeyle önümüzdeki günlerde daha detaylı bir şekilde karşımıza çıkacaksın.
Evet, monitörümüze güç verdik ve kablo ile beraber görüntüyü de aktardık. Şöyle söyleyeceğim. Normalde bu ürün bir e, oyuncu monitörü.
Evet.
Biz ilk olarak burada masada herhangi bir oyuncu bilgisayarı kuramayacağımız için bir MateBook üzerinden görüntüyü verdik. Bu şekilde bir görüntü elde edebiliyoruz.
Daha sonrasında içeride oyun sistemimize takıp orada daha detaylı incelemede de özellikle görüntüleri.
Tabii video, video incelemesinde genel olarak öyle yapacağız. Abi ilk bakış attığın zaman, yani bir video izledik biliyorsun beraber. Ne düşündün yani, beğendin mi?
Evet, şu anda hala daha oynuyor e, oyun görüntüsü. Ya açıkçası bu kadar geniş ekranlar özellikle araba yarışı oyunlarında, ki ben çok severim oynamayı, daha farklı bir hava katıyor.
Ben de çok severim.
Çünkü etrafınızı daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bazı rekabetçi oyunlarda da işe yarayabilir. Daha fazla alan görebildiğiniz için yanlardan gelen düşmanları daha hızlı tepki vererek görme fırsatı sunabilir.
P U B G gibi oyunlarda evet.
Ancak dediğim gibi ne kadar bir performans var onu artık incelemesi de detaylı bir şekilde görme fırsatı bulacağız.
Detaylı incelemesini sizlerle buluşturmuş olacağım. Yani genel olarak bizim monitörle alakalı deneyimlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Yani kutusundan çıkardık beraber. İlk izlenim konusunda bizlere neler vaat etti, neler sunuyor. Yani U S B C üzerinden güç alan bir monitör ve oyuncu monitörüyle karşı karşıyayız.
Yani gayet önemli bir gelişme. O zaman dilerseniz yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bu videomuzda sizlerle birlikte Huawei'nin MateView G T model isimli oyuncu monitörünü kutusundan çıkardık. Şöyle hızlıca bir ilk bakış attık.
Evet.
Yanında neler geliyor, monitör nasıl kuruluyor. Daha detaylı incelemesini Enes sizlerle önümüzdeki günlerde buluşturuyor olacak.
Evet, buluşturacağız.
Ben de açıkçası deneyimlemek için sabırsızlanıyorum monitörü.
Abi şöyle, gerçekten güzel testlere tabi tutacağım. Uzun vakitler geçirdikten sonra sizlere bunu anlatacağım. Yani kutusundan çıkarıp inceleme diye bunu sizlere sunmayacağım. Onu en baştan söyleyeyim abi.
Ki her zaman böyle yapıyoruz zaten.
Her zaman böyle yapıyoruz, evet.
O zaman yavaş yavaş bu videoyu sonlandıralım. Ben Tunahan.
Ben Enes.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.